Yaklaşık bir 4 aya yakın oldu. İkinci kattan inşaattan düştü. Omuriliğim zarar gördü. Bir ezilme. Ondan dolayı buraya geldim. Fizyomeri hani çevremizden dolayı, bazı arkadaşlarımızdan dolayı, sağdan yani çevreden dolayı duyduk. İyi olduğunu söylediler. Biz de o amaçla geldik buraya. Yaklaşımları iyi, çok memnunuz. Davranışları da iyi. Şu an işin açıkçası daha işin başındayız. <laughs> Daha önümüzdeki süreçlerde belli olur. Ama şu an için memnunuz. İlerlememiz devam ediyor. Hani güvendiğimiz için başka hastaneden buraya geldik. Güvenmeseydik zaten gelmezdik. Ya daha önce başka hastanedeydik. Buranın iyi olduğunu söylediler. O yüzden buraya geldik. Aradaki fark daha çok egzersizleri yapıyoruz burada. Normal Walker'la yürüyordum ama Walker'la yürüdüğüm zaman böyle Walker'ı tamamıyla böyle atıp da yürüyemiyordum. Buraya geldikten sonra hani atıp da yürüyorum. O farkım oldu. Dizlerden aşağı hissetmiyordum. Hani dizlerden aşağı hislerim yoktu. Buraya geldikten sonra yani dizden aşağı hissetmeye başladım. Hislerim çoğalmaya başladı.
Evet, Serhan Bey 4 ay önce geçirdiği kaza sonrası bir ameliyat geçiriyor. Ondan sonra parapleji dediğimiz her iki bacağında kuvvet kaybı oluşuyor. Merkezimize müracaat ettiklerinde biz kendisine günde 3 saat yoğun bir tedavi programı düzenledik ve burada gerçekleştirdik. Kendisi de çok gayretli bir hastamız. Evde de kendisi sürekli gösterdiğimiz hareketleri yapıyor. Walker'la çok daha rahat yürüyebilmeye başladı. Yatak içinde kendi rahatlıkla dönüp hareket edebilmeye başladı. Ayaklarına dediği gibi duyu his gelmeye başladı. Bizim amacımız onu normal yaşantısına döndürmemiz.